Çek abi.
Alımcı otofarkıyla bam bama devam ediyoruz. Evet. Tofaş'ta bitmeyen bir çile.
Ya. Bu kadar para harcıyorum harcıyorum.
Tesisat kablosu.
Aynı.
Ek üstüne ek. Ek üstüne ek işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde ses sistemi olur. Şunlar daha söktüğümüz fazla kablolar. Ustamız daha söküyor. Anladınız mı arkadaşlar? Böyle delme takma bir kablo olmaz. Ses sistemi varsa bir araçta da bu şekilde ince kablo da olmaz arkadaşlar. Kaliteli kullanın biraz. Bakır kablo kullanın. Fabrika nasıl bakır kablo kullanıyorsa siz de öyle biraz bakır kablo kullanın. Bu şekilde bu işlik olmaz. Parazitlerin önüne geçemezsiniz. Bizden demez arkadaşlar. Böyle dandik kablo kullanmayın. En dandik kablonuz bakır olsun. Hep fazla fazla kablolar var. Tofaş'ın kaderi bu.
Hadi yansın bu araba.
Onur Ustam kendini biliyor Onur Ustam bam bam yapacak.
Ya.